Merhaba arkadaşlar. EGEEN hissesini inceleyeceğiz. EGEEN hissesini daha öncesinde analiz yapmıştım. Arkadaşların bazıları soru sormuş yorumlarda. Yükselişine devam edecek mi? Hedef bitmiş mi? Gibisinden sorular ve dalga içerikli yorumlar vardı. Arkadaşlar çizmiş olduğum destek ve dirençler aynı şekilde durmakta. Yani ben kimseyi inandırmak zorunda değilim. Bir önceki videoma bakaraktan da karşılaştırma yaparlar. Benim belirlemiş olduğum direnç bölgesinden düşmüş mü? Düşmüş. Belirlemiş olduğum destek seviyesinden tepki almış mı? Yukarı yönlü biraz dönüş yapmış mı? Sinyal vermiş mi? Vermiş. Yani bakın arkadaşlar, dolar bazlı haftalığı açalım. Al. Gidebileceği en makul, en iyi seviyeye gitmiş. Yani bu hissede şunu söyleyebilirim. Benim için pahalı. Benim için bir şey vaat etmiyor. Benim için önemli olan ucuzluk. Yani bu kağıt 10.000 lira da olabilir. 20.000 lira da olabilir. Olabilir. Ama ve lakin şunu da söyleyebilirim. Rahatlıkla söyleyebilirim. Kısa vadede ahım şahım bir kar bırakacak bir hisse değil. Benim için. Sizin kendi şahsi düşünceniz. Herkes kendi ektiğini kendi biçer. Orası da ayrı. Şimdi arkadaşlar son diyeceklerimize gelecek olursak arkadaşlar 253.42 sent önemli bir destek bölgesi arkadaşlar. Burası kritik bir destek bölgesi. Yani şu an ben bu hissede olmuş olsam ve ucuz bir yerden aldığımı varsaysam, diyelim ki en yakın zaman şuradan 185 dolardan girdim. Şu bölgeden girdim. Ve ben hala bu kağıdın içerisindeyim. Ve hala bu kağıttan ümitliyim. Buradaki destek seviyesini kırdığı an, aşağı yönlü hareketine başladığı an bu hisse benim için bitmiştir. Ve ben satış pozisyonuna geçmişimdir arkadaşlar.
Yani ben kişilerin düşüncesini falan değiştirmek gibi bir amacım yok. Sadece burada kendimi dahil ediyorum buraya. Elimde varmış gibi yorumluyorum. Çünkü birçok takipçim elinde olduğunu varsayaraktan, yani bir malı kendime almışım gibi yorumluyorum. Öyle analiz yapıyorum, öyle inceliyorum. Yani bu kağıt sende veya değil, umurumda değil. EGEEN için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. 253 dolar seviyesine dikkat edin. Gerisi benim için önemli değil. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.